Merhaba çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Yapacağımız çalışma Uzak Doğu sanatı tekniği olan origami. Peki origamiden ne mi yapacağız? Bir Ağustos böceği. Hadi bakalım başlayalım. Origamiden Ağustos böceğimi yaparken kullanacağım malzemeler kare bir kağıt ve gazlı kalemler. Hazırsanız başlayabiliriz. Hadi bakalım. Öncelikle kare kağıdımı üçgen bir şekilde katlıyorum. Sivri tarafı yukarı gelecek şekilde masaya koyuyorum. Ve sonrasında da iki kanadını yukarıya doğru katlayacağım. Hadi bakalım. Birinci kanadım. Hop. Ve ikinci kanadım. Şimdi kanatlarımı aşağı doğru ama şu şekilde değil de birazcık çıkıntı olacak şekilde katlıyorum. Diğerini de aynı şekilde katlıyorum. Sonrasında yukarıda oluşan üçgen parçalarımdan bir tanesini aşağı doğru indiriyorum. Hop. Aynı şekilde yukarıdaki üçgen parçayı da indireceğim ama tam olarak değil. Şöyle birazcık mesafe kalacak şekilde katladım. Şimdi arkasını çeviriyorum ve birazcık şu şekilde kanatları oluşsun diye kıvırıyorum. Aynı şekilde bu kanadı da hop ve dedededim. Ağustos böceğim hazır bile. Hadi şimdi boyamaya geçelim. Öncelikle işe gözlerinden başlayabilirim. Hop, hop ve göz bebekleri. Evet. Hadi boyayalım. Ben turuncu renk seçtim ama siz dilediğiniz renklerle boyayabilirsiniz tabii ki de. Kapı kısmını renklendirdikten sonra kanat kısımlarına geçeceğim. Şu bölge benim için beyaz kalacak. Evet, kanatlar boyanıyor. Alt tarafını da boyayacağım.
Eğlenceli bir Ağustos böceği olacak, ne dersiniz? Evet. Hadi şimdi detaylandırmaya geçebiliriz. Hadi bakalım başlayalım. Öncelikle gözlerinden. Hop. Düz çizgileri kullanıyorum ve kirpik gibi çizgiler yapıyorum. Tamam mı? Ve sonra da kanatlarına geçiyorum. Evet, şimdi diğer kanadındayım. Hadi gelin şu kısmına da yuvarlaklar yapalım. Oldukça eğlenceli oldu. Ne dersiniz? Evet, sanırım uçmaya hazırız artık. Hadi bakalım. Hoşça kalın.